Arkadaşlar merhaba. Bu Arçelik çamaşır makinelerinde su kaçırma arızaları genelde neden olur size onu göstereceğim. Bakın şu hortum küçük bir hortum. Bu bir tarafı şurada kazın arkasına giriyor. Bir tarafı da buraya giriyor şu şekilde. Şu şekilde bu hortum bazen az genişliyor şurası. Gösterebilirsem yerini göstereceğim size. Şuralarda bir bakın, şurada bir girişi var. Gördünüz mü? Bu buradan çıkıyor. Genelde rulman falan bozulmadığı zaman su kaçağı buradan olur. Bu hortum kazan üzerinden çıkar. Bir ucu şöyle bakın. Bir ucu böyleyken bir ucu kazanın üzerinden böyle çıkar sarsıntı esnasında. Amortisörler falan bozuk olduğu zaman yapar. Yerinden çıktığı zaman su kaçırır. Ya bu hortumun yenisini alıp veyahut da ucunu biraz kesip, şu an kestim mesela. Bu ucunu biraz kesip yerine takacağız. Etrafına da plastik kelepçe atacağız çıkmasın diye. Bu sorunu çözecektir. Sizin de bilginiz olsun. Makinede bu model modelde göstereyim. Yani birçok modelde bu var. Yani su kaçağını genelde bundan yapar. Yani yırtık, bir körükte falan şu lastiklerde yırtık olabilir. Onun haricinde arkadan geliyorsa bundan yapma ihtimali yüksek. Veyahut da kazan çok ses yapar, rulmanlardan falan kaçırır ama bu çok başımıza geliyor. Taşırken falan çıkartıyorlar genelde. Mesela evden eve nakliyeciler falan taşırken çıkabiliyor. Bilginiz olsun. Bu kadar. Şimdi hortumu yerine yerleştirdim. Etrafından da şöyle bir plastik kelepçe atacağız. Yerinden çıkmasın diye. Yani bu çok görünecek bir yerde değil. O yüzden hortumu taktıktan sonra şöyle geçirip dibine kadar çekip ondan sonra kelepçeyi kıstırıyoruz. Şöyle hortumdan geçirip dibine kadar sürüp kelepçeyi kıstırıyoruz. Bu sefer çıkmayacak. <coughs> Hortumun yenisi de bu stoğu. Stok numarasıyla satın alınıyor. Şöyle bir hortum. Şimdi bunu takacağız. Hortumun yerine taktım. Şimdi eskisi nasıl takılacağını da gösterdim ama ben tabii yeni taktım. Bu garantili bir ürün. Müşteri buna bir ücret ödemiyor. Biz parçayı fabrikadan aldığımız için yenisini taktım. Hem başımız ağrımasın. Gördüğünüz gibi. Kanala abone olursanız sevinirim. Bu videoda bu kadar. İyi günler.